Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün incecik hamuruyla dağılmayan, çatlamayan tüm püf noktalarıyla içli köfte tarifini izleyeceksiniz. Buyurun o zaman lafı hiç uzatmadan içli köftemizin yapım aşamasına geçelim. İçli köftemizin içi için tencereye 1 kilogram orta yağlı dana kıymamı ekliyorum. Güzel bir içli köftenin iç harcı için mutlaka ilk önce kıymamızı yağsız bir şekilde tencerede suyunu çektirene kadar pişirelim. Bu sayede içli köftenizin iç harcı tane tane ve kıymaları daha güzel pişmiş olacak. İçli köftenin iç harcında orta yağlı dana kıyma kullanıyorum. Çok fazla yağ eklemeyerek yağ oranını dengeliyorum. Orta yağlı kıyma kullandığınız zaman iç harcı daha lezzetli oluyor. Kıymamı ara ara karıştırarak rengi dönene kadar pişirdim. Bakın ilk önce kıymasını pişirince kıymalarımız tane tane çok güzel dökülüyor. Pişirmiş olduğum kıymamın üzerine kuru soğan ekliyorum. Ben 1 kilo kıymaya 1 kilo kuru soğan ekledim. Seviyorsanız miktarı artırabilirsiniz. Eğer az soğanlı seviyorsanız azaltabilirsiniz miktarını. Kuru soğanı rondodan geçirmedim. O şekilde iç harcını da sevmiyorum. İnce ince bu şekilde kıydım arkadaşlar. Kıymanın içinde soğan kaybolacak mı derseniz az sonra da göreceksiniz. İnanın piştikçe soğan içinde görünmeyecek. Üzerine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. 1 tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Çok fazla yağlı sevmediğim için ben yağ oranını az ekledim. Sizler eğer yağlı seviyorsanız yağ miktarını artırabilirsiniz. Soğanımı da güzelce kıymayla kavurduktan sonra 1 tatlı kaşığı dolusu biber salça, 1 tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum karışık. Sizler dilerseniz sadece domates salçası veya biber salçası da ekleyebilirsiniz. Tuz ekliyorum. Tuzu biraz az ekleyeceğim. Biber salçam tuzlu olduğu için sizler de tabii ki damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Salça kokusu çıkana kadar da bu şekilde kavurdum. İçli köftenin iç harcının suyunun tamamen çektiğine emin olun. Bu şekilde ortasını açın. Eğer orta kısmına sulu kısım gelmiyorsa artık içli köftenizin iç harcı olmuş demektir.
İçli köfte hamurunu doldururken iç harcı sulu kalırsa hamurunu dağıtır, parçalar. O sebeple mutlaka suyunun çektiğine emin olun. İçli köfte iç harcımıza baharatlarını da ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı dolusu pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, biraz da karabiber ekliyorum. Tabii ki baharatı da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Damak tadınıza göre ceviz de ekleyebilirsiniz kıyılmış. Biz cevizi sevmediğimiz için ceviz eklemeyeceğim. Kuru soğanı sonradan eklediğimiz halde gördüğünüz gibi soğanlar içinde neredeyse görünmeyecek kadar güzelce pişti. Sizler de bu şekilde yaparsanız içli köftenizin iç harcı tane tane olur ve daha güzel kıymaları da pişmiş olur. Kıyılmış yarım demetten biraz daha fazla maydanozumu da içli köftenin iç harcına ekliyorum. Bu arada ocağımın altını kapatıyorum. Sıcağıyla maydanozun karışmasını sağlıyorum. İç harcımı başka kaba alıp kenara soğumaya bırakıyorum. İçli köftenin iç harcı soğurken ben de dış hamuru için derin kaseye 4 su bardağı ince köftelik bulgur ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. 4 su bardağı eklemiş olduğum bulgurun üzerine 2 su bardağı irmik ekliyoruz. İrmiği ekledikten sonra üzerine pul biber ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı dolusu pul biber ekliyorum. Sizler dilerseniz acı veya acısız kullanabilirsiniz pul biberi. Tuz 2 tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Yine tekrar belirttiğim gibi damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Bulgurumuzun güzelce ıslanması için 3,5 su bardağı kadar kaynar suyumu da ekledim. Kaşıkla her yerinin suyu geçmesi için karıştırıyorum. Bulgurumun üzerini bu şekilde kapakla kapatıp 1 saat kadar yaklaşık dinlenmeye bırakacağım. Benim zamanım olduğu için 1 saat dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız yoksa yarım saat 45 dakikada dinlendirirseniz yeter. Yeterince dinlendirmiş olduğum bulgurlarımı yoğurma kabıma alıp elimle bu şekilde havalandırarak güzelce karışmasını sağlıyorum. Bulgurumun üzerine 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Burada bir su bardağından biraz az unum var ama ben sonrasında un eklemesi yaptım. Toplamda 1 su bardağı dolusu un eklemiş oldum. Malzemelerini de açıklama kısmına detaylı şekilde ekleyeceğim. İlk önce bulgurumla malzemelerini karışmasını sağlıyorum bu şekilde elimle.
Yanıma da bir su bardağı kadar su aldım. Ara ara çok az ıslatarak hamurum toparlanana kadar yoğuracağım. İlk önce bu şekilde malzemelerle birlikte yoğuracağım. Sonra çok az su ekleye ekleye hamurum toparlanana kadar yoğuracağım. Ara ara birazcık su damlatarak gördüğünüz gibi bu şekil olana kadar hamurum yoğurdum güzelce. Toplamda bir su bardağı kadar su bana yeterli geldi. Tabii sizin bulgurunuza göre veya kullandığınız malzemeye göre değişebilir. İçli köfte hamurumun olup olmadığını kontrol etmek için elimi güzelce yıkadıktan sonra parça alıp bu şekilde içini oydum. Artık içli köfte hamurum hazır. Biraz daha yoğurduktan sonra başka bir kaba aldım. Üzerini örttüm ki kurumaması için arkadaşlar hamurumun. Hamurumdan ceviz büyüklüğünden biraz büyük hamur alıyorum. Bu şekilde elimle yuvarladıktan sonra parmağımı çok az suya batırarak çok fazla ıslatmamaya elinize özen gösterin. Sonra iç kısmını avucumun içinde bastırıyorum. Uç kısmını da parmaklarımla şekiller veriyorum ki arkadaşlar hamurum çatlamaması için bu şekilde de biraz parmaklarımla uç kısmını inceltiyorum. Sonrasında iç harcını koyuyorum. Gördüğünüz gibi iç harcım da çok güzel oldu. Tane tane. Tamamen soğuyan iç harcımı da tatlı kaşığıyla içli köfte hamurumun içini dolduruyorum. Sonrasında avucumun içiyle bu şekilde uç kısımlarını sivriltiyorum. Fazlalık kısımlarını da alıyoruz. Avucumuzun içinde içli köfte şeklini veriyoruz bu şekilde. İncecik içli köfte açmak için mutlaka hamurunu güzel yoğurmanız lazım. Kıvamı güzel tutan bir hamurla kolaylıkla içli köfte yapabilirsiniz. Bakın burası çatlamış. Hemen parmağımın ucuyla bastırarak o çatlaklığı giderdim. Uç kısımlarını da güzelce bu şekilleri veriyoruz. Ben çok fazla büyük yapmadım. Orta büyüklükte yaptım arkadaşlar. Sizler dilerseniz daha büyük de yapabilir veya daha ufak da yapabilirsiniz içli köftenizi. İçli köftem artık hazır. Hemen kenara içli köfteyi alıyorum. Tepsiye yerleştiriyorum. Sonrasında tekrar size hamur alıp nasıl açıldığını göstermek istiyorum. Elimle yine hamurumu yuvarladım avucumun içinde. Sonrasında parmağımı çok az ıslatıyorum. Avucumun içinde ara ara ıslatıyorum arkadaşlar. Ama çok fazla ıslatmamaya özen gösterin. Aksi halde içli köfteniz hamuru dağılır. Bu şekilde parmağımın içiyle içini çok güzel oyuyorum.
Bu aşamalar da arkadaşlar zamanla oluyor. İlk yaptığınız zaman sakın pes etmeyin. Zamanla sizin eliniz de bu şekilde alışacak. İncecik hamurlar açabileceksiniz. Kaşık yardımıyla güzelce içini dolduruyoruz. Bu şekilde avucumun içinde sıkarak ağzını kapatıyorum. Avucumun içinde şekilleri veriyorum. Üzerinde çatlak olan kısımları da parmağımla bu şekilde hafif ıslatarak parmağımı onları da kapatıyorum. Uç kısımlarında fazlalıklarını almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yine hızlıca bir tane daha içli köfte hamurunu açıyorum. Tekrar iç harcını dolduruyorum arkadaşlar. Ağız kısmını da bu şekilde parmaklarımla kapatıyorum. Avucumun içine çok az ıslatarak tekrar limon şeklini veriyoruz içli köftemizi. Uç kısımlarında fazlalıklarını alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben aynı şekilde yaparak bütün hamurlarım bitene kadar içli köftelerimi doldurdum. İç harcım hamurum da tam denk geldi arkadaşlar. Hiç artma olmadı. Ne hamurumda ne iç harcımda. Toplamda bu malzemelerde orta büyüklükte 50 adet içli köfte çıktı. İçli köftelerimin bir kısmını kızartacağım. Bir kısmını da derin dondurucuda bu şekilde tepside şoklayarak poşetleyeceğim. Küçük tenceremin içine bolca yağ ekledim arkadaşlar. İçine içli köftelerimi de ekliyorum. İçli köftelerin güzel kızarması için mutlaka bol yağda kızartın. Yağımızın da kızgın olması çok önemli. Kızgın olmayan yağ içli köftelere atarsanız içli köfteleriniz çatlar. İçli köftelerim kızgın yağda kızarırken size bir hatırlatma yapmak istiyorum. İçli köftelerinizi derin dondurucuda sakladığınız zaman kızartmak için içli köftenizi çıkarttığınızda kızgın yağda çok fazla eklemeyin. 3 tane, 4 tane olarak kızartın. Derin dondurucudan çıkan içli köfteler soğuk olduğu için kızgın yağ da atsanız yağı soğutur. O sebeple içli köftelerinizde dağılma olabilir.
Kızaran içli köftelerimi güzelce servis tabağına alıyorum. Evet arkadaşlar, içli köftelerim gördüğünüz gibi nar gibi çok güzel kızardı. Servis tabağına aldığım içli köftelerin üzerinde süsleme yaparak servise hazırlayacağım. Ramazan ayında misafir davetlerinizde, ailenize, sevdiklerinize yapabileceğiniz bu güzel içli köftenin hemen bir tanesini sizler için ortadan bölerek göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hamuru da hem çıtır yumuşak da oldu, inceliğini de görüyorsunuz. Geri kalan içli köftelerimi de tepside derin dondurucuda şoklamıştım. Sonrasında poşetledim. Şokladığımız için gördüğünüz gibi poşette birbirine hiç yapışma olmuyor. Kullandığım malzemeleri, detaylarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz soruları yorum yerine sorabilirsiniz. Gördüğümde geri dönüş yapıyorum. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.